Telkinde bulunuyorlar. O getiremiyor. Ondan sonra bir kağıt kalem veriyorlar. Yazıyor oraya. Şehadeti. Bu geçerli midir?
Geçerlidir inşallah. Neden geçerlidir? Niye diyemiyor şehadeti? Demek ki o fiziki bir engel var orada. Anlatabildim mi? Ama kağıt kalem getirirler, yazıyor onu. İkrar ediyor. Yani şuuru yerinde ama konuşmasında engel olmuştur. İnşallah şehittir. Biz zahire hükmetmek lazım. Biz içi bilemeyiz. Bize zahir lazım. Zahirde şehadet getirmişse evet biz deriz bu inşallah Allah bunu kabul etmiştir. Müslüman öldü inşallah şehittir de. O bir tarafta Rabbil Alemin her şeyi bilendir. Onun için o bir tarafta rol geçerli değil. O rol yapamaz dedik. Nasıl dilde yapamıyorsa yazıda da yapamaz. Bakın size burada bir örnek vereyim. Saddam Allah rahmet eylesin. Neden? Çünkü Saddam son döneminde döndü tabi. Körfez Savaşı'ndan sonra başladı İslam'ı yaymaya Irak'ta. Neyse bu uzun hikayedir. Ondan sonra tabi bir kısmı diyor döndüyse niye ilan etmedi her şeyi? Sen ne diyor istiyor bir günde evliya Allah olsun. Ya bir böyle tağut, cabarut, ha? Birden dönse bu dönüş yavaş yavaş olur. Sen birden İslam'a dönerken tenkit ettiğin insan birden her şeyi ilmi öğrendin, zamanla öğrendin. Ne kadar mayına bastın. Adam bu seviyeye gelmişse 3 sene kafirin elinde başını eğmedi onlara, dik durdu, Allahu Ekber dedi. Taviz vermedi. Bu kadar biliyor. Adam bu kadardır yani. Bunun cehaleti var. Mazurdur. Ama son nefeste ne yaptı? Hem onlara ağız dolusu güzel cevap verdi, hem la ilahe illallah'tan, şehadetten gitti. Ki onlar şeytanın cin ve ins geldi üzerine, söydüler onu, küfrettiler onu. Onlara güldü. La ilahe illallah, eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah dedi. Bir kısmı bir rol yaptı, imkanı yoktur. Biz ne dedik? Rol yapmanın imkanı yoktur. Ben size madalyanın o bir yüzünü anlatayım. Rol yapmak üzere. Taha Yasin Ramazan Saddam'ın yardımcısıydı. Cumhurbaşkanı yardımcısıydı. Onu da getirdiler ip astılar Saddam'dan sonra. Birkaç ay sonra. Orada bir arkadaşımın amcasının oğlunun arkadaşı o olayda bulunmuş. Askerdir oradadır. Şiadır. Diyor ki Taha Yasin Ramazan getirdiler dediler asmadan önce ne istiyorsun? Meşhur biliyorsun. Dedi ki üç rekat namaz kılacak.
Tamam gel. Abdest alsın alamıyor. İbrik getirdiler, abdest alsın alamıyor. Neyse onlar orada yardım ettiler, abdest aldı. Namazlığı süccadeyi saldılar. Durdu. Böyle yapıyor. Adam anlattığı gibi ben. Böyle yapıyor. Böyle yapıyor. Böyle yapıyor. Sonra böyle yapıyor. Böyle duruyor. Ondan sonra böyle yapıyor. Dediler neyin var? Dedi namaz kılamıyorum. Namaz kılamıyorum diyor. Elhamdülillah unuttum diyor. Namaz kılamıyor. Bak gördün mü? Rol yapmak olur mu burada? Nasıl isen öyle olursun. Ve sana dedi getirin ya bu uzatıyor dediler. Astılar onu. Namaz kılamadı. Anlatabildim mi? O inşallah şehittir. Evet.
Hocam benim sorum iki kısımdır. Şimdi internette mesela çok sık videolar var. Mesela tek nefeste böyle Fatiha.